Evet değerli arkadaşlar, eee, sene geldi ve ötürgemizde ya da yaylı goble ile dediğimiz matrisle buğday yerlerini hazırlamaya başladık. Gayet güzel oluyor. Güzel bir tav var. Ne motor zorlanıyor ne goble zorlanıyor. Gördüğünüz gibi. Bu sene de iyi geçmişti. İnşallah eee, gelecek iki bin yirmi dört yirmi beş sezonumuz da iyi geçer. Herkese bereketli, iyi bir sezon nasip etsin Allah. Bol kazançlar nasip etsin, bol yağmurlar yağsın, iyi kışlar gelsin. Sezonumuz başladı diyoruz, hazırlıklarımız başladı. Matris güzel bir işçilik yapıyor.